Hey, Paraksilen Kimya izleyicisi. Artık 2021 sınavı bitti. Kitapçıklar açıklandı ve önümüzde olacak ilk sınav 2022 sınavı. Peki sen ne kadar hazırsın? Bu hazırlık sürecini nasıl geçireceksin? Korkma, sana yardımcı olacağım. Her aşamada neler yapman gerektiğini söyleyeceğim. Sadece konu anlatımıyla değil, sadece PDF'lerle değil, çalışma programlarıyla da yanında olarak kimyayı aşama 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 nasıl götürmen gerektiğini söyleyeceğim. Benim söylediklerimi tutarsan kimyan eksiksiz olur. Tam olarak 13'te 13 AYT ve 7'de 7 tyt yaparak 20 nette kimyaya geçersin. Önce tyt. Biliyorsunuz 1 Temmuz'da başlıyoruz. 1 Temmuz'da başlamak için güzel bir çalışma programımız var. Bu çalışma programı eşliğinde sadece 38 günde TYT'yi bitiriyoruz. Tabii ki zayıf olduğumuz konular varsa, hesaplama konularınız varsa bu programı size özel düzenleyip 40-45 güne geçirebiliriz. Ancak inan ki tyt kimya yaz tatilinde çalışmayla 45-50 günü geçme ihtimali yok. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonra AYT'ye başlayacağız. Güzel bir AYT programı, 12 isen 12, mezunsan mezuna göre güzel bir AYT programıyla senin AYT'ni de eksiksiz hale getireceğiz. Daha sonra tekrarlar, denemeler, soru çözümleri, özel serilerle Haziran'a kadar gideceğiz. Ve Haziran geldiğinde inan ki kimya ne kadar zor olursa olsun bu kanalı düzgün takip eden arkadaşım hiçbir soruda hiçbir şekilde zorlanmayacak. Peki bu kanalı nasıl takip edeceğiz, nasıl kullanacağız arkadaşlar? Paraksilen Kimya kanalımız paraksilen.com'la eşgüdüm içinde kullanılıyor. Bu ikisini beraber kullanmak zorundayız. İkisine de üye olmak zorundayız. Neden? Çünkü Paraksilen Kimya YouTube kanalında her videonun altında PDF olduğu için bu PDF'leri bulmak güçleşiyor. Ders programını bulmak güçleşiyor. Ders programı ve PDF'lerimiz paraksilen.com'dan indiriyoruz. Videoları da YouTube kanalından izliyoruz. Gerek ders programı, gerek PDF'ler, gerek çalışma programları hiçbir şekilde sizden ücret alınmadan hazırlanıyor. Bundan korkmayın. Ücret aldığımız tek hizmetimiz var. Katıl butonuna baktığınızda görmüşsünüzdür. Denemeler. Ayda 10 tane deneme yayınlıyoruz. Temmuz'dan itibaren başlayacağız. Bu 10 denemenin ücreti sadece 5 lira. Bu Aralık ayına kadar tyt, Aralık'tan sonra tyt AYT şeklinde gidecek. Tyt AYT 5 tyt 5 AYT yine total 10 deneme olacak. Video çözümleri de burada olacak. O paketi de mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sadece size özel yazılmış sorular. Peki hadi ders programıyla başlayalım. Bir Paraksilen kullanıcısı ders programını nereden elde edecek? Paraksilen.com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Paraksilen.com'a giriyorsunuz. Üye oluyorsunuz. Bakın üyeye özel linkinde 2020-2020 PDF'ler, bunlar geçmiş PDF'lerimiz. Buradan da istediğiniz PDF'yi indirebilirsiniz. Bir taneyi denemek için şeyin rengini değiştirmiştim. Bu da böyle kalmış bu arada. Neyse onu düzeltiriz. Bizi ilgilendiren 2021-2022 PDF'ler. Yeni PDF'lerimiz burada bakın.
Programımızın Excel dosyası, programımızın PDF dosyası ve ilk konumuzu attım. Programın Excel dosyasını indiriyorsunuz. Programın Excel dosyasını indirdiğinizde bakın böyle açılıyor. Düzenlemeyi etkinleştir dedikten sonra buraya başlayacağınız tarihi, ben 1 Temmuz'da başlıyorum biliyorsunuz. Buraya birinci kitabınızı, buraya ikinci kitabınızı yazıyorsunuz. Yazdım Bilgi Sarmal veya sende ne vardı? Hız Renk vardı. Veya kolay olsun diye buraya Miray yazdın. Buraya Hız Renk yazdın. Tarihi de sen ne zaman başlayacaksın? 2 Temmuz 2021. Bak hemen tarihler, kitaplar sana göre düzenleniyor. Bunu yaptıktan sonra bunu böyle saklayabilirsin, çıktı alabilirsin veya Adobe PDF olarak kaydet deyip bunu PDF'ye dönüştürebilirsin. Daha sonra PDF olarak cep telefonunda vesaire vesaire nerede varsa oralarda kullanabilirsin. Bak PDF versiyonda karşımıza geldi. 1 Temmuz'da başlayan programın PDF versiyonu da sitede var. Siteden PDF versiyonunu da indirebilirsin. Bunlar sitede kalacak. Böylelikle programına rahatlıkla siteden istediğin zaman ulaşabileceksin. Programını değiştirebileceksin. Kendine özel hale getirebileceksin. Peki programımız nasıl bir program? Arkadaşlar TYT programımız iki kitaptan oluşuyor. Elimizde mutlaka iki kitabımız olması lazım. Bunları bir gün bir gün, daha doğrusu bir konu arayla beraber çözeceğiz. Bakın ne yaptık? 1 Temmuz'da kimya bilimi videosu yayınlandı. Kimya bilimi videosunu çalıştık. Kanaldaki testleri izledik. Testleri çözdük. Çözümünü izledik. Bunun 4 Temmuz'a kadar 1 ile 4 Temmuz arası ilk kitabımız neyse, kolay kitabımız neyse bu kitaptan çözdük. Daha sonra 4 Temmuz'da atomu çalıştık. Atomdaki testleri izledik. Kanaldaki bütün soruları dinledik. Atomdaki testleri çözdük. Geldik 5 Temmuz'a, 4 Temmuz'da 7 Temmuz arası yani. İlk kitabımızdan atomu çözdük. İkinci kitabımızdan da bir önceki üniteyi, kimya bilimini çözdük. Böylece kimya bilimi ünitesini arkadaşlar 3 gün 4 gün arayla çözdüğümüz için çok daha etkili hale geldi. Yani unutulmuş yer varsa bir daha hatırlamış olduk. Ve biz bunu kontrollü olarak bütün konulara uygulayacağız. Periyodik sistem çözdükten sonra atomu çözeceğiz 7 ile 10 Temmuz arası. 10 ile 13 Temmuz arası etkileşimleri çözdükten sonra periyodik cetvel çözeceğiz. Böyle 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 devam edeceğiz. 8 Ağustos'ta bitiyor arkadaşlar birinci kitabımız. İkinci kitabımız 11 Ağustos'ta bitiyor. 11 Ağustos'tan sonra, daha doğrusu 11 Ağustos'tan 19 Ağustos'a kadar bir kitap veya bir yaprak test alıp hızlıca bunu da bitiriyoruz. Yani 19 Ağustos olduğunda biz bayrama gittiğimizde TYT bitmiş ve 3 kitaptan da TYT'yi bitirmiş oluyoruz. Şart mı hocam? TYT bu kadar zor mu? Tam tersi, TYT bu kadar kolay olduğu için bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz ki sen TYT'yi unutmayasın. TYT'de konular çok kolay ama çok fazla ezber var. Oturup ezberlemeye çalışırsan gereksiz şeyleri ezberlersin. Ben istiyorum ki gereksiz şeyleri ezberleme. Soru üzerinde gör. Bol bol soru çöz, bol bol kitap bitir. Bu kitapları bitirirken soru üzerinden nasıl geldiği aklına gelir. Bunu unutmazsın zaten.
Bunu aklında tutarsın zaten. Böylece TYT kimya ile hiçbir sorunun kalmıyor. Bayrama gidip geldikten sonra AYT'ye başlayacağız. O zaman AYT programı da yayınlayacağım sana. AYT programının eşliğinde de yine TYT kimya kitabın olacak. Yani 4. kitabı da çözeceğiz. Ama böyle sıkı bir şekilde değil. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Geçen sene bilenler bilir arkadaşlar. Birinci dönem sonuna kadar TYT'den deneme değil kitap çözüyoruz. Deneme olarak sadece ayda 10 deneme. Yani 2 güne 3 güne bir deneme. Bizim paraksilen.com denemeleri, hani 5 TL'ye 10 deneme olan denemeleri alıp çözmeniz yeterli. O zaman ne yaptık? Şimdi program cepte mi? Excel dosyasıyla kendimiz hazırlayabiliyoruz. Excel dosyasında sadece tarih ve kitap adlarını değiştirebilirsiniz. Geri kalanları korumaya aldım ki yanlışlıkla bozmayasınız diye. Ama size özel bir durum varsa maille ulaşın. Size özel program da yaparız. Hiç sıkıntı değil. Programımız tamam. Neyi ne zaman yapacağımız belli. İki kitap üzerinden gidiyoruz. Peki gelelim kitaplar konusuna. Kitap hangi kitaplardan gideceğiz? Arkadaşlar programa Bilgi Sarmal ve Çap yazdım. Bilgi Sarmal ve Çap güzel. Hız renk güzel. Ancak köpekler bizi duydu. Ancak arkadaşlar size daha uyguna kitap bulabilmek için bir iki yayın eviyle görüşüyorum. Bu yayın eviyle görüşmelerim biterse size uygun fiyattan kitap aldırma ihtimalim olacak. Ve bu kitapların da çözümü konusunda telif sıkıntısı yaratmamalarını isteyeceğim. Eğer böyle bir şey yapabilirsek kitaplardan biri belirleyeceğim bu kitap olacak. Yani atıyorum Bilgi Sarmal'ı belirledik, konuştuk, yayın eviyle anlaştık. Size diyeceğiz ki arkadaşlar şu adresten alabilirsiniz. Tabii ki o adresten sizin daha ucuza bulduğunuz varsa oralardan da alabilirsiniz de. Hani ben özel indirim isteyeceğim, büyük ihtimalle bulamayacaksınız ondan daha ucuza. Ve bu kitabı da beraber çözeceğiz. Yani siz kimya bilimini çözdükten sonra ben de kimya bilimi ünitesinin çözümünü yüklemiş olacağım. Böylece bu kitaptan bütün sorularınızı görmüş olacaksınız. Yapabilirsek, telif sıkıntısı olmazsa bunu yapacağız. Çoğu kitap kuruluşu, kitap yayın evleri bu konuda telif sıkıntısı yaratıyor. Kendi kanalları biraz daha şey alsın diye, hit alsın diye böyle şeyler yapıyorlar. Ama görüştüğüm bir iki yer var. Bakalım. Anlaşabilirsek bir kitap o olacak. Bir kitapta Bilgi Sarmal olur, Çap olur. Ne olur başka demiştim. Hız renk olur. Bunların TYT'leri çok güzel. Sıkıntısız. Aydın olur. Aydın, bakın Aydın da olur. Unutuyorum Aydın'ı hep. 3, 4, 5 olur. Bunların TYT'lerinde sıkıntı yok. 3, 4, 5'te tek tük böyle ufak tefek müfredat dışı var ama çok göze batacak şekilde değil. Bunlar olur. Şimdi o zaman çalışma programımız tamam. Cepte. Nasıl ders yapacağımız, nasıl çalışacağımız tamam. Hangi kitapları çözeceğimiz 3 aşağı 5 yukarı tamam, ekstra duyurmazsak bunlardan birini ikisini alıyorsun, çözüyorsun. Bunların hepsi tamam. Gelelim videolara. Bu yıl dediğim gibi, geçmişte dediğim gibi videoları iki seride yayınlayacağım arkadaşlar. P serisi ve X serisi. Paraksilen'den anımsayın diye P ve X serisi. P serisi videolarımız başlangıç serisi videolar arkadaşlar. Konuyu sıfırdan alan ve bol bol kolay ve orta örnek, kolay ve orta örnek vererek giden videolar. Ara sınıflar.
Kimyası zayıf olanlar P serisi videoyu izleyecek. X serisi geçen seneki ayarda olacak. Yani orta seviye ve üstü. Orta seviye ve üstü örnekler, biraz daha hızlı anlatım, biraz daha konunun basit yerlerini hızlı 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 geçtiğimiz, önemli yerlerin üzerinde özellikle durduğumuz. İkisinin de içeriği aynı, ikisinden de her noktadan bahsedeceğiz. P serisinde önemsiz yerleri de vurgulaya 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 gideceğiz. Temeli olmayan arkadaşlarım için X serisinde sadece önemli yerleri vurgulayacağız. Önemsiz yerlerde hatırlatıp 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 geçeceğiz. Ancak bazı konular için P serisi ve X serisi ayrımı yapmak mümkün değil. Mesela ne için? Mesela kimya bilimi için. Kimya bilimi için P serisi ve X serisi ayrımı yapamayız. Basit bir ünite arkadaşlar. Temeli de ortası da basit. Bu yüzden buna bakın PX yazdım. PX şu demek, P serisi de X serisi de bu videoyu izleyecek. P serisi de X serisi de bu notu indirecek. Tıklıyorsunuz. Notumuz şu anda hazır. Notu güncelledim, soruları güncelledim. İçerik aynı, içeriği zaten Milli Eğitim'den almıştım. İçeriği azıcık daha genişlettim. Bu notun anlatımı 1 Temmuz'dan itibaren sitede olacak arkadaşlar. Üyelerimiz için bir gün veya iki gün önceden alacaklar. Üyelerimiz bu videoları da 1-2 gün önceden erişmiş olacaklar. Ancak diğer arkadaşlarımız da söz verdiğimiz şekilde 1 Temmuz'dan itibaren siteden videoları indirebilirler. Biraz uzattık. Kusura bakmayın. 10 dakikalık oldu ama sanırım anlaştık değil mi? Ha, bir şeyi unuttum. Arkadaşlar bugünden sonra bu video hem Paraksilen'de hem Mehmet Sait Özdemir'de yayınlanacak. Ancak bugünden sonra motivasyon videolarımız, röportaj videolarımız, öğrencilerle yapacağımız röportajlar, yani konu anlatımı dışında her şey. Nasıl ders çalışacağız, nasıl program yapacağız, nasıl motive olacağız gibi videoların hepsi Mehmet Sait Özdemir'de olacak. Paraksilen'de sadece neyimiz olacak? Sadece ders. O zaman kısaca özetliyoruz. Paraksilen'de ders not derslerimiz olacak. Paraksilen.com'da ders notlarımız olacak. Üye oluyoruz. Ücretsiz. Paraksilen YouTube kanalında her ay 10 deneme yayınlayacağız. 5 TL sadece ücreti var. İsteyen katılıla üye olabilir. Notlarımız P serisi, X serisi diye ayrılacak. P X'se ayrılmıyordur. P ise temel seviye, X ise orta seviyedir. Her ikisini de indirebilirsiniz. Üyelik ücretsiz, PDF'ler ücretsiz. Ücretsiz indir, ücretsiz kullan, arkadaşlarına ver, öğretmenine ver. Hiç sıkıntı yok. Helali hoş olsun. Bunlarda hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Yeter ki kimse parayla satmasın. Sana biri parayla satıyorsa haber veriyorsun, hemen telif atıyoruz. Hemen onu piyasadan yok ediyoruz. Bu sizin ücretsiz kullanımınız için. Çalışma programımız paraksilen.com'da yüklü. Excel'i indir, istediğin tarihi gir, istediğin saatte başlat. Sana uymuyor, günleri uymuyor, değiştirmen lazım. Haber veriyorsun, mail atıyorsun. Sana onlara özel yapıyoruz. Umarım anlaşabilmişizdir. Umarım bu sene beraber güzel geçer. Moralini bozmadan, motivasyonunu bozmadan düzgün bir şekilde çalışırsın. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz sizi çok seviyorum. Güzel çalışırsak, beraber güzel bir enerji yakalarsak yapamayacağımız hiçbir şey yok. Görüşmek üzere.